Fitne anında diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinizden çıkmayın diyor.
Evet.
Fitneye en güzel cevap budur diyor. Yani merak edip çıkmak, merak edip olayların içerisine girmek fitneyi körükler. Resulullah'ın o konuda çok ısrarlı tavsiyeleri var. Fitne anında evinizde oturun. Fitne anında ağzınızı tutun diyor.
Evet.
Yani dedikodu yapmayın, haber yaymayın.
Evet.
Mesela bir yerde bir yazı okuyor Facebook'ta veya Twitter'da. Hemen başkasına bildiriyor. Panik içerisinde. Ya böyleymiş diyor. Ya belli ki aslı yok işte oyun. Onun için Peygamberimizin tavsiyesi elinizi tutun, dilinizi tutun diyor fitne anında. Evinizden dışarıya çıkmayın. Bak, elinizi tutun.
Evet.
Yani millete saldırmayın, olay çıkartmayın. Dilinizi tutun. Yani Fısıltı gazetesiyle fitne çıkartıp, dedikodu yapıp, kargaşa meydana getirecek, insanları huzursuzluğa sevk edecek, güvensizliğe sevk edecek veyahut onları kışkırtacak bir ortam meydana getirmeyin. Ve evinizden de çıkmayın diyor. Evleriniz karargahınız olsun diyor. Ahir zamanda Resulullah'ın fitne anındaki tavsiyesi budur.